Herkese selamlar dostlar. Garip Arabacı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyfiniz, moraliniz umarım yerindedir. Evet dostlar, bugün Renault Megane bir üç T C yüz kırk beygir araçla beraberiz. Aslında benim de sevdiğim motorlardan birisi dostlar. Bu aracın bir beş Blue D G videosu çekmiştim. Kanalda da mevcut. Ona gidip izleyebilirsiniz. Şimdi dostlar, aracımız yedi ileri zaten. E D C şanzıman. sıfır yüz dokuz nokta sekiz saniye dostlar. Aracımız Joy Comfort paket. yüz kırk tork var. Eğer yanlış biliyorsam zaten ben düzeltirim burayı. Yani iki bin yirmi beş model dostlar bu aracımız. Onu da ilk olarak belirteyim. Rentakarların göz bebeği desem yeridir. Tabi aileler de kullanıyor, orası ayrı konu. Filo şirketleri de çokça kullanılıyor. Yani trafikte her köşe başında illaki bir tane Megane görürüz. Ön kısma gelelim. Ön kısım makyajdan önceki logoyla gelmiş. Farlarımız halojen, ledlerimiz sağ sol ledimiz led gelmiş. Ee, bu araçların bir üst paketlerinde farları led olarak alabiliyoruz dostlar. Opsiyon olarak diye biliyorum, yanlış bilmiyorum. Sol ve sağda sinyal korumalarımız yapılmış. Gayet iyi. Yakıt konusunda da gayet iyi. Hani yakıyor mu diye sorarsanız evet, bir, bir tık yakıyor. Hani o kadar şey olmasına rağmen bir tık yakıyor. Yani şöyle söyleyeyim, on litre, on nokta bir litre civarında yaktırtıyorum. Tabii bu tamamen size kalmış bir şey. Goodyear lastiklere gelmiş. iki yüz beş elli beş on altı lastikler. Zaten kapak jantla geliyor. Gayet yeterli bir lastik. O kadar kötü bir lastik değil tabii ki. Arka kısma geldiğimiz zaman güzel klasik bir Megane karşılıyor. Arkada park sensörü ve logonun orada da bir tane kamera konumlandırılmış. Çift difüzör koymuşlar. Sol ve sağda rüzgarlık tarzı bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Şöyle bir anahtarı var dostlar. Sustalı. Aracımızda giriş çalıştırma yok. Stoplarımız halojen. Sinyallerimiz halojen geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bagaja geliyoruz. Kumandanını da açabiliyoruz. Böyle otomatik olarak açılıyor. beş yüz üç litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bagajımız gayet geniş. Araç alınırken verilen çantamız. Onun dışında gayet iyi bir hava kalitemiz var. Aydınlatma klasik buraya konumlandırılmış. Altta da stepnemiz mevcut dostlar. Burada da klasik ufak bir toka yerine böyle bir şey koymuşlar. Bagajı kapatayım şöyle. Yani o kadar ağır değil tabii. Arka kısma geldiğimiz zaman yani o kadar ağır değil tabii ki. Dört camımız zaten otomatik. Dört kapı açma kolunda da krom detaylar konulmuş. Altta yeterli boyutta bir saklama gözümüz var. Evet, iç kısma şöyle geçelim. Ön kısım bana göre ayarlı. Şöyle dört parmak hatta beş parmak civarında bir diz mesafemiz var. Sağ tarafa geldim. Burada klima menfezleri var. Çok güzel iş yapıyor. Altta iki tane U S B'miz var. Burada klasik saklama gözümüz sağda da var. Üst tarafa bir tane halojen aydınlatma konumlandırmış. Ve arkaya geldiğimiz zaman herhangi bir kolçağımız yok. Arkadan ön kısım bu şekilde gözüküyor. Ön kısma geldiğimiz zaman arkadaşlar Yani bir tık bana ağır hissiyatı verdi ama o kadar ağır değil tabii ki. Dört camımız otomatik arkadaşlar. Buradan otomatik camımızı halledebiliyoruz. Dört cam otomatik, buradan kapatabiliyoruz da. Altta yeteri boyutta bir saklama gözümüz var. İç kısma geçtiğimiz zaman burada far yükseklik, alçaklık ayarı, gösterge aydınlatma, benzin kapağı, bagaj kapağını buradan açabiliyoruz. Bu şerit takiple alakalı. Solda bir tane havalandırma menfezi bizi karşılıyor. Ve iç kısma geçtiğimiz zaman şöyle kapımızı güzelce kapatalım. Dijital bir ekran karşılıyor bizi. Burada klasik otomatik far asistanımız var. Burada sabitleme. Buradan da göstergeyi ayarlayabiliyoruz. Çok bir ayrıntılı bir göstergemiz yok. Gelecek zaten. Buradan soldan da direksiyon yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabiliyoruz. Sağ tarafa geçelim. Burada güzel bir multimedya bizi karşılıyor. Yani Android Auto, Apple CarPlay mevcut. Kablosuz bir şekilde geliyor. Dijital klima, dörtlü kilit, start stop. Aşağı indik. Hemen bir tane U S B, hatta iki tane U S B, bir tane çakmaklık var. Ne kadar gözüküyor şöyle göstereyim size. Burası boş. Burada yedi ileri bir şanzımanımız mevcut. Biraz daha geri geliyoruz. Eko tuşu, elektronik park freni, auto hold. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Trafikte gittiniz, gidiyorsunuz daha doğrusu. Yol durdu. Frene bir kere bastınız, otomatik olarak araç duruyor. Gaza bastığınız zaman devam ediyor. Burada bardaklık var. İki tane. Biraz daha geri geldiğimiz zaman bir tane kolçak var. Yeteri boyutta gayet güzel, gayet iyi. Bunu kapattık. Sağ tarafa geldiğimiz zaman burada yeteri boyutta bir ışıklı torpido beni karşılıyor. Sağda bir tane havalandırma menfezi. Ortada iki tane bizi karşılıyor. Yukarı çıktık. Kararmayan bir dikiz aynamız mevcut. Burada da bütün arabanın güvenlik donanımları mevcut arkadaşlar. Geldik emniyet kemeri kısmı. Biraz daha yukarı çıktık. Halojen aydınlatma. Sol tarafa geldim. Kararmayan bir dikiz aynası. Sağa geldim. Yine burada da aynı kararmayan bir dikiz aynası bizi karşılıyor. Evet dostlar, bir kontak yaptık. Herhangi bir özelliği yok zaten. Dijital bir kadran karşılıyor bizi. İşte burada navigasyon, eko tuşu, lastik basıncı. iki bin altı yüz doksan beş kilometre yapmışız. on nokta iki litre yakmış araç. Gayet iyi, gayet yeterli. Hani burada bir multimedya ekranı karşılıyor bizi. Dediğim gibi Android Auto'muz mevcut. Burada ayarlarını, işte sürüş yardım, bütün her şeyini yapabiliyoruz. İşte yorgunluk algılaması da mevcut. Şerit takibi, şeritten çıkma önlemeyi aktif edebiliyoruz arkadaşlar. Ön araca mesafeyi de buradan yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Renault Megane bir üç T C yüz kırk beygirlik aracımızın dışı içi böyleydi. Şimdi sürüşe geçiyorum, bakalım nasıl bir performans sergiliyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi aracın içindeyiz. Renault Megane'ın bir üç T C'nin içindeyiz. Aynı zamanda farklı, yani daha doğrusu telefon kamerasıyla da görüntü alıyorum. Şimdilik böyle alıyorum, kusuruma bakmayın. Normalde daha farklı açıdan alacaktım ama bir sıkıntı çıktı. Şimdilik bu videoluk böyle idare edin diyelim. Neyse.
Evet arkadaşlar, Renault Megane'ın içindeyiz. Meşhur o bir üç T C'nin içindeyiz. Benim de merak ettiğim motorlardan birisi aslında. Bu çok klasik bir laf oluyor tabii. Ee, hep söylüyormuş gibi olurum ama çok güçlü bir motor ve yüz kırk beygir, hani az da değil. Aracımız iki bin yirmi beş model arkadaşlar. Onu da ek olarak belirteyim. Ee, ekrana ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu an mesela önündeki araca ne kadar mesafedesiniz rahatlıkla görebiliyorsunuz. Umarım kamera açısı bozulmamıştır. Şöyle yapalım. Hatta daha rahat olur. Şimdi sayın arkadaşlar, bu aracımız benzinli. Benzinler bir tık yakıyor. Hani basarsanız, performansını kullanırsınız, bir tık yakıyor. Hani şöyle söylentiler de var, açık söyleyeyim. Onu da duydum. İşte bu bir üçler örnek veriyorum. Çok performanslı kullanırsınız, altmış binde, yetmiş binde, seksen binde motor yiyebiliyormuş. Öyle bir söylenti de var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Birkaç yerde görmüştüm. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış tabii bilgim yok ama hani performans arabası aslında. Aileler de tercih ediyor. Gayet güzel, gayet yakışıklı bir araç. Hani ben de severek kullanıyorum şu anlık. Gerçi araba benim değil, orası ayrı konu ama hani ben de severek kullanıyorum tabii ki. Yakıt tüketimi gayet iyi. Hani yakıyor bir tık ama biraz daha sakin kullanırsınız. Tabii yakıtı daha da çok düşürebilirsiniz. Tabela okuma var, şerit takip var. Şerit takip, şerit takipten çıktığınız zaman sizi uyarıyor zaten. Şeridi geri sokuyor. Süspansiyonu gayet iyi, o kadar kötü değil tabii ki. Onu da ek olarak belirteyim. Şanzıman gayet güzel. Yani bir ani hata kalkmak istediğiniz zaman sizi gayet güzel şekilde uçuruyor. Gidiyorsunuz yani. Gayet güzel şekilde. Bakın hatta şu an beni geri getirdi şeride. Gayet iyi ya. Bu aracımız daha iki bin kilometrede arkadaşlar. Onu da ek olarak belirteyim sizlere. Hani burada çok ya dijital bir kadran var ama hani çok bir hayrı yok kendine, açık konuşayım. Aracımız daha iki bin altı yüz kilometrede, iki bin altı yüz doksan ya da iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz diyelim hatta ya. Düz, aynen daha mantıklı. iki bin yedi yüz kilometrede aracımız arkadaşlar. Hani daha sıfır sıfır, yani açık konuşayım, daha sıfır sıfır bir araç. Hani benim gözüme çarpan olay şu oldu. Sağ marşpiyel ve sol marşpiyel boya atmaları mevcut. Hani daha iki bin yirmi beş model bir araba. Yani bu kadar hızlı boya atması bir tık kötü ya. Hani açık konuşayım. Hani ben sonuçta bir araba alıyorum. Hani bu kadar hızlı boya atmaması lazım. Bu tabii fabrikayla alakalı bir şey. Orası ayrı konu.
O kötü bir şey yani aslında. Ya sıfır araba alıyorsun sonuçta. Hani örnek veriyorum bir milyon dört yüze, bir milyon beş yüze bir sıfır araba alıyorsun ve böyle bir sorunla karşılaşıyorsun. Yani karşılaşmak çok kötü bir şey. Çünkü sen bu araca bir para veriyorsun. Hani param bunu yetiyor, örnek veriyorum. Tutup da böyle fabrikasyon bir hatayla karşılaşınca insanın canı sıkılıyor tabii, orası ayrı konu. Maşallah güzelmiş. R S altıydı galiba. Şimdi sayın dostlar, sayın arkadaşlar, direksiyonundan bahsedeyim. Direksiyon üç kollu bir direksiyon. Biraz kaba bir direksiyon. Hala o kadar kötü bir direksiyon yok. Yani şunu söyleyeyim. Direksiyon tepkimesi iyi. O kadar kötü bir tepkimesi yok. Bakın hatta şu an ekranda ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Yani o kadar kötü bir direksiyonu yok. Şu an mesela bak önümdekine ne kadar mesafem var ekranda gözüküyor. Tabela okuma, hız sabitleme, e, cruise kontrol, auto hold var bu araçta. Bu da güzel bir özellik. Auto hold'u tekrardan söyleyeyim arkadaşlar size. Örnek veriyorum. Trafiktesiniz. Dur kalk bir trafiktesiniz. Normal böyle gittiniz, yavaşladınız. Frene bir kere bastınız, otomatik olarak devreye giriyor ve siz kalkana kadar, yani siz gaza basana kadar sizi tutuyor. Bu da çok güzel bir özellik hani açıkçası. Navigasyonumuz var. Android Auto, Apple CarPlay'imiz var. Bu da gayet iyi bir özellik. Farlarımız halojen geliyor. Bu kötü tabii. Orası ayrı konu. Sonradan projektör L E D yapan insan var. Ee, ya da daha doğrusu çakma far da takan da insanlar da var. Bu kötü. Açık konuşayım. Projektör yaptırmak güzel ama sonradan far takıp çok kötü. Örnek veriyorum üç yüz dört yüz liralık, beş yüz liralık far takıyorlar. Gözleri trafikte felç ediyorlar. Hani bu gerçekten çok kötü. Gece araba kullanıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Genelde gözü çok oluyor. Ciddi manada gözü çok oluyor ve çok kötü bir şekilde alıyor. Yani kör olacak seviye getiriyor. Gerçekten çok kötü. Hani kullanan insanlar beddua edecek kıvama geliyor. Koltuklardan bahsedeyim. Koltuklar gayet iyi. Yani kötü bir koltuğu yok. Gayet rahat bir koltuğu var. Hani bu araca göre gayet iyi. Dijital klimamız var. Yani güzel. Dijital klima olmasa da güzel. Yani sizi çok hissettirmiyor. Mesela herhangi bir şeyden geçtiğiniz zaman size kötü bir hissiyat vermiyor. Bakın şu an şerit takibi devreye girdi. Cruise kontrol hatta. Beni şu an hala bak şeride geri sokuyor. Kararmayan bir dikiz aynamız var. Yani keşke kararan bir dikiz aynamız olsaymış diyorum. Ama araç hani Joy Comfort paket olduğu için hani ne yazık ki Kötü diyebilirim ama yapacak bir şey yok tabii ki. Aracın iç kısmı biraz şoföre dönük ama yine gayet iyi. Direksiyon çapından bahsedeyim, dönüşünden gayet iyi. O kadar kötü bir direksiyonu yok tabii ki. Tepkimesi de gayet güzel. Şunu söyleyeyim sayın arkadaşlar. Görüş açılarıma bakıyorum. Görüş açılarım gayet güzel, gayet iyi. Hatta şunu da söyleyeyim sizlere. Tabela okuma var mesela, örnek veriyorum. Ee, en son kaç doksan okumuş, şu an doksanda mesela. Öyle gözüküyor. Hatta şurada direkt klimamızı kapatalım. bir, iki, üç. Dip gaz. Oo, yatırdı. Şu an lastikten ses geliyor. Sardı büyük ihtimal. yüz iki. Çok güzel. Ve yol sesi de almaya başlıyorsunuz. Bakın frenleri bir test ettim. Frenler de gayet güzel. O kadar kötü bir freni yok tabii ki haliyle. Evet. Yol sesi doksandan sonra bir almaya başlıyorsunuz. Her arabada olan bir şey aslında. Ya bu tamamıyla size kalmış bir şey. Yalıtım yapmak. Yani yalıtım yaptıran insanlar var mesela. Yalıtım yaptırıp bindiren insanlar çok var. E tabii bu tamamıyla size kalmış bir şey. Örnek veriyorum, birkaç sene bineceksiniz. Yapılır mı? Neden yapılmaz? Rüzgar sesi de gelmeye başlıyor. Şöyle hafiften bir klimamızı açalım. Şunu söyleyeyim dostlar. sıfır yüzü gayet iyi. Hani o kadar kötü çıkmadık sıfır yüze. Ya ben beğendim hani sıfır yüz performansını. Araba zaten kalktığınız anda sararak kalkıyor. Gayet iyi. Klimamız da kapalıydı. Hani doğru bir veri almak için. Bakın mesela ani bir ufak bir fren yapayım dedim. Gayet güzel bir fren tepkimesi veriyor bizlere. Yakıtı biraz yakıyor dostlar. Onu kesinlikle söyleyeyim. Yakıt bir tık yakıyor. Ama tabii daha düşük performans kullanıp daha da az yaktırtabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle dönüş çapını göstereyim size, dönüş çapını. Şöyle çok rahat şekilde dönüyoruz. Ani kalkmalarda mesela lastik sarıyor. Bak bunu dikkat ettim. <laughs> Lastik ciddi manada sarıyor. Ya ani kalktım mesela biraz yokuş gibi. Araba altmış beşte falan sarmaya başladı böyle bir anda. Anlam veremediğim bir şekilde.
Şöyle geçelim. Evet, burası benim en sevdiğim yerdir. Burası keskin bir viraj. Ben genellikle viraj performansını burada deniyorum tabi haliyle. Bakalım şimdi Renault Megane nasıl bir performans verecek. İnşallah gidersin. Şu an seksen beşte yakın girdim. yetmiş dokuz, yetmiş altı. Evet. Şunu söyleyeyim, arkadan biraz bıraktı gibi ama gayet de virajı çok güzel tutundu. Hani kötü bir performansı yok viraj kabiliyeti kesinlikle. Arkadaşlar bu aracı Fiat Egea ile kıyaslıyorlar. Şunu söyleyeyim, motor olarak kıyaslanacak bir motor değil. Bak kesinlikle söyleyeyim. Şimdi bu aracımız yüz kırk beygir, Fiat Egea bin altı yüz otuz beygir. O araçta üç yüz yirmi tork var. Bu araçta iki yüz kırk tork var hatta. Ben öyle biliyorum. iki yüz kırk tork var. Yani aslında karşılaştırılacak bir araç değil kesinlikle. Çünkü donanımsal anlamda çok farkları var. Bak kesinlikle donanımsal anlamda ciddi manada farklar var. Bak şu an mesela bir dip gaz yaptım. Gayet güzel oturuyorum. Hani kötü bir hissiyat vermiyor kesinlikle. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bakın sayın arkadaşlar, bak önümde de bir tane Fiat Egea var. Ya bir üç ya bir altı tahminim. Şimdi bu araçla o aracı kıyaslayamazsınız. Neden? Bu araçta donanımsal anlamda farklar var. Bu araçta da donanımsal anlamda farklar var. En full ile bu aracın en fullü bambaşka. Mesela kısa bir örnek vereyim size. Bu araçta katlanır ayna yok. Bu araçta katlanır ayna var. Bu araçta sunroof var. O araçta sunroof yok. Motor özelliklerinden bahsedeyim. bir altı yüz otuz beygir, bir üç yüz kırk beygir. Bak on beygir oynuyor arada ama tork bambaşka. üç yüz yirmi torku var Egea'nın. Bu aracın da iki yüz kırk torku var. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Az önce bakmıştım. Eğer yanlış hatırlıyorsam zaten düzeltirim. Yani o araçla bu aracı kıyaslayamazsınız. Lastik bahsedeyim biraz dostlar. Size lastikten bahsedeyim. Şimdi lastikler gayet iyi. O kadar kötü bir lastik yok. Goodyear lastiklerle gelmiş. Hani kötü bir lastik değil. Hani tabii size kalmış bir şey. Sonradan alıp değiştirebilirsiniz. Neden olmasın? Mesela bu aracın cam tavanlısını almak isterdim açıkçası. Tabii o da opsiyonel geliyor sayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ne yazık ki Renault bu tarz şeyleri genellikle opsiyonele koyuyor. Hani alıp almamak tamamıyla size kalmış bir şey. Motordan bahsedeyim. Motor gayet güzel. Hani kötü bir motor değil. bir üç yüz kırk beygir. Hani performansı da gayet güzel. Hani şunu söyleyeyim. Otobanda B M W, e, Audi kovalayan bir motor deniliyor genellikle.
Zaten bir üç T C motor. T C motoru da herkes biliyordur. Ben de biliyorum mesela. Çok güzel bir motor. Bu aracın demeyeyim de motor olarak bir sıfır T C motoru da kullandım. O da gayet güzel bir motordu. E, tabii bir tık eksikliğini hissediyoruz. Yani örnek veriyorum, klima açtığım zaman arada illaki farklar oluyor. Şimdi sayın arkadaşlar, sizlere müzik sisteminden bahsedeyim. Müzik sistemi gayet yeterli, gayet iyi. O kadar kötü bir müzik sistemimiz yok. Şöyle kısayım hemen sizlere. Şuradan hemen Spotify'dan şöyle güzel bir müzik açayım sizlere.
Kıyılarına yakın bir yerde toz.
Şimdi tekrardan söylemek gerekirse ses sistemi kötü değil. Bak gerçekten de ses sistemi o kadar kötü bir ses sistemi değil. Gayet iyi. Yani ben sevdim açıkçası. Beğendim. Hani o kadar kötü değil. İşini görüyor mu? Görüyor. Hani gerçekten işini görüyor mu? Görüyor. Bu araçların e, arızalarından bahsedeyim hatta sizlere. Bu araçlarda müşürde problem olabiliyormuş. Yaşayan insanlar varmış. Motor konusunda sıkıntı yaşayan insanlar da varmış. Şimdi nasıl sıkıntı yaşıyor? Örnek veriyorum, performanslı kullanıyordur. Erkenden motor yatak sarmıştır ya da motor değişmiştir mesela sandık motor olarak. Çünkü öyle sıkıntı yaşayan insanlar muhakkak ki var. Hani illaki şikayet falan girin, herhangi bir yere girin, muhakkak ki bu tarz sıkıntılar yaşayan insanlarımız var. Görüş açımız güzel. Hani bak yan ayna konumlandırmaları da gayet iyi. O kadar kötü değil. Hani gayet güzel şekilde görüyorum. Hani gitmek istediğinizde gidiyor. Bakın kesinlikle söylüyorum. Gitmek istediğiniz zaman gidiyor. Gayet güzel gidiyor. Hani size çok güzel bir konfor da sergiliyor tabii ki. Şanzımanınız gayet güzel. Problemsiz, sıkıntısız bir şanzıman. Yani ben beğeniyorum tabii bu şanzıman. E D C şanzıman. Onu da ek olarak belirteyim. Kötü bir şanzıman değil. Şimdi şunu da söyleyeyim sayın arkadaşlar. Araç başlangıç paket diye biliyorum. Joy Comfort paket yani. Hani Joy Comfort paket olmasına rağmen gayet yeterli özellikte, e, özellikleri var. Hız sabitleme olsun. O çok özellik değil ama her arabada var hemen hemen. Çoğu güncel araçta. Şerit takip olsun, e, auto hold olsun. Bu özelliklerin olması gayet güzel bir şey. Yani olsun yani abi, ben o kadar para bağlıyorum bu araca. O kadar Çalışıyorum, dinleniyorum, bir araç alıyorum. Güzel bir araç. Hani yorgunluk asistanı da var sayın arkadaşlar. Onu da ek olarak belirteyim size. Yorgunluk algılıyor. Bu da güzel bir şey. Şimdi parasına göre yorum yaparsak eğer. Şimdi parasına göre yani çok hak etmiyor gibi açık konuşayım bu paraya göre. Ama donanım olarak ama donanım olarak gayet güzel. Alınır mı? Alınır. Neden alınmasın? Yani para bunu bütçeye yetiyorsa alınır. Neden alınmasın ki? Ama ben bunun yerine daha donanımlı bir araba alabilirim. Ya da bu aracın daha donanımlısını alabilirim tabii ki. Orası ayrı konu. Bu aracın ara hızlanmaları da güzel sayın arkadaşlar. Hani kötü bir ara hızlanması yok. Gayet iyi, gayet verimli. Yani kötü de değil. Bak tekrar diyorum. Kötü bir ara hızlanması yok. Aile uygun mu? Tabii ki gayet aileye uygun. Aile olarak alın yani. Tavsiye edeceğim bir araç. Ha, tabii size kalmış bir şey. Yani genç olup da binen arkadaşlar da var. Hızı sevip de. E, tabii hızı kesinlikle önermiyorum. Hani hiçbir şekilde önermiyorum. Tavsiye bile etmiyorum ama hani az da olsa hız seven insanlar alıyor bu aracı, kullanıyor. Yalıtımı orta seviye. O kadar kötü bir yalıtım yok tabii ki. Yani orta seviye bir yalıtımımız var. Evet sayın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Otomatik bir aracınız varsa ilk önce N'ye park freni çekin. Sonra P'ye götürün. Siz o zaman bir kısaca motoru göstereyim son olarak. Şöyle. Evet. Meşhur bir üç H C motorumuz böyle. Sayın arkadaşlar gayet güzel bir motor. Hani verimli bir motor. Hatta amortisörlerimiz de mevcut. Şöyle kapatalım. Evet sayın arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Instagram Garip Arabacı takip edebilirsiniz oradan. Bence ben beğendim aracı. Neden beğenmeyeyim ki? Gayet güzel, gayet verimli bir araba. O kadar kötü bir araba değil tabii açıkçası. Açık konuşmak gerekirse. O zaman bir sonraki daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.